YKS ne zaman yapılacak? Ydt, Ayt, Tyt ne zaman? Eğitimine üniversite ve yüksekokullarda devam etmek isteyenler YKS için hazırlıklarına devam ediyor. Adayların merak ettikleri YKS tarihi ise ÖSYM'nin yılın başında paylaştığı 2021 sınav takviminde yer alıyor. ÖSYM'nin 2021 sınav takvimine göre bu yıl YKS tarihleri 26-27 Haziran 2021 olarak belirlendi. Sınava başvuru yapan ve katılan adaylar 26 Haziran 2021 tarihinde temel yeterlilik testi, 27 Haziran 2021 tarihinde ise alan yeterlilik testi sınavına girecekler. Ayrıca yabancı dil testi de 27 Haziran günü yapılacak. YKS'nin bu 3 oturumuna katılan öğrenciler bu oturumlardan aldıkları puanlarla üniversite tercihlerini yapacaklar.